Merhabalar herkese. Beta karşınıza yeni bir video sizlerle.
Selamlar arkadaşlar, T T karşınızda.
Evet, ilk defa e, bir takas kontratı videosuna İpek'i de aldık arkadaşlar. Bu arada Mutluluk Oynanır kanalına davet edildiğimiz için de çok mutluyuz. E, gerçekten hani hep izlediğimiz ve takip ettiğimiz yayıncılarla birlikte bir projenin altında çalışma fırsatı oluyoruz. Teşekkür ediyoruz fırsat için. Bu arada bu kanalda kasa açılımı yapanları gördük arkadaşlar. E, evet, duyduk gördük.
Duyduk, gördük.
E, kendileri League of Legends kasaları açıyor ama e, olsun, büyük ihtimalle bir e, küçük bir rekabet başlatmayı planlıyoruz.
Kendimize rakip belledik. Daha önce sürekli birbirimizle çekişiyorduk.
Evet.
Bakalım yeni, yeni insanlarla çekişeceğiz.
Ve bu çekişme hiç eğlenceli olmuyordu çünkü sürekli <laughs> bıçakları açıyordum.
Evet.
Yani sürekli bıçak açıyordum. Bugün trade up yapacağız. Bu arada bilmeyenler için kısaca değineyim. Ee, trade up demek bir kalite silah veriyoruz. Onun bir üst kalitesini alıyoruz. Yani on tane mavi kalite skin'i verip üzerine bir tane mor kalite alacağız. Ve hani hem fiyatını arttırıyor silahın hem de görünüşünü güzelleştiriyor. Tabi her koşulda öyle olmuyor. Yani hangi koleksiyondan geleceğine göre değişiyor. Biz üç tane trade up yapacağız. Bir tanesi gayet güzel. Icarus Fell deneyeceğiz. Ee, ben daha önce beş kere denedim. beşinde de failledim.
<laughs> Eğer ki bundan e, çıkarsa Icarus Fell, tabii ki bu gurur benim gururum.
altıncısında İpek'i getirdim arkadaşlar. Evet, Icarus Fell çıkarsa o gurur senin. Başlıyoruz.
Başlayalım.
İlk önce pembelerle başlayalım. Tamam mı? Pembelere gidiyoruz.
Anlaştık.
Ee, koyacağımız silahlar önemli çünkü yanlış koleksiyondan koyarsak istemediğimiz silahlar gelebilir. Şimdi yavaş yavaş seçiyorum.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Biz hiç Dragon Lore e, trade up'ı yapmadık değil mi?
Efendim. Evet, çünkü niye? Çünkü niye çok pahalı. <laughs>
E, Türkiye'nin sayılı zenginlerinden falan olunca yaparız beraber inşallah.
Evet, evet. Bu, bu, buradan e, sesleniyoruz arkadaşlar.
Evet.
Dragon Lore Trade Up'ı yakında. Şimdi ilkini sen yapıyorsun.
Evet.
Ne gelebilir onlara bakalım.
Tamam.
Şimdi bu koleksiyondan, yani Monkey Business'tan biz Hyper Beast istiyoruz, tamam mı?
Anlaştık.
Buradan ne istiyorsun? Fuel Injector mu?
E, Fuel Injector olabilir. A K'yi seviyorum neticede.
Evet, Beta Scar zaten fiyatı da düşük kalıyor.
Peki.
Shadow kasasından her şey gele, ikisi de güzel. Golden Coil'de, Kill Confirmed'de. Buradan hiçbir şey istemiyoruz arkadaşlar. İnşallah Revolver kasası gelmez.
Yani oradan ne, <laughs> ne geliyor onu düşündüm.
Revolver istemiyoruz. Bu arada bir sürü farklı koleksiyon koymuşuz. Buradan Aquamarine mi? Çok büyük karar. A K Aquamarine mi? A W P Hyper Beast mi?
Tabii ki A W P Hyper Beast.
Ben Aquamarine istiyorum. O zaman Aquamarine gelirse benim olacak.
Ben Hyper Beast.
Bu zaten Revolver kasası.
Bunun anlamı Hyper Beast'in benim olacağı herhalde.
Hyper Beast senin. Hadi bakalım.
Tamam, anlaştık.
At imzanı.
Atıyorum.
Nasıl imza atıyorsun? Bravo.
Evet. E, çok çok iyiyim.
Gerçekten.
<laughs> Gerçekten çok iyi imza atarım.
Evet, bunu, bunu bankaya atsanız arkadaşlar sizi terlikle kovalarlar büyük ihtimalle.
Kovarlar muhtemelen.
Hadi oğlum.
Ne gelecek?
Hadi oğlum güzel bir şey. A K Aqua Marin. Hadi oğlum. A K Ölecekler.
Böyle injector.
Bir şey söyleyeyim mi? Gayet güzel. Yani gelebilecek en güzel itemlerden biri geldi.
Bence de güzel. Ya, hayır seviniyormuş gibi üzüldüm. Bir şey yaptın anlamadım.
Be- ben benim istediğim gelsin dedim.
A K.
Gerçekten ve üzerinde çizik de yok, görüyor musun?
Çok güzel, çok güzel geldi.
Evet, ilkinde başarıyla çıktık.
A K çok güzel item bu arada.
Evet, hoşuma gitti.
Pearl Injector.
Bakıyorum şimdi neler ekleyebiliriz diye. Bunları ekleyebiliriz ama eklemeyelim hadi. Belki daha güzel bir şeyler buluruz. Ee, Vulkan gelebilir buradan. Açıkçası bundan Hyper Beast beklentimiz yüksek. Bir tane de buna koyarım.
Hyper Beast çok çok güzel skin ya.
Ya dur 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 dur.
<laughs> Ne oldu?
Clear clear. Ya ben A W P Asimov istiyorum ya. yüzde on şans.
Hadi öyle olsun peki hadi.
yüzde on şans. At bakalım imzanı.
Yüzde on.
At bakalım imzanı. İpek ilkinde şanslı geldi.
Ee, evet.
Evet, bravo.
İmzamı attım.
Hakikaten.
Çok ciddi.
Yine bir sanat eseri.
<laughs> Çok ciddi.
Yine bir sanat eseri. Hadi oğlum.
Buradan en iyi gelebilecek item Asimov şu an. A W P Asimov.
Valla Asimov evet. A W P Asimov gelirse çok çok...
Senin için mi en iyisi o?
Evet.
Ee, bravo.
Koleksiyonu bildik ve en ucuzu geldi.
Bravo.
Bravo.
En, en güzel item'ı geldi gerçekten.
İyi, minimal bir yeri geldi. Fena değil. Fena değil. Sıra geldi. En güzel trade up'a Icarus Fell.
Icarus ver.
Icarus Fell. beş kere denedim. beşinde de fail'ladım. Sıra geldi İpek'e denetmeye.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Aramızdaki en noob olan sen olduğuna göre bu çıkarsa benim olacak. Ben kullanacağım.
Ya açıkçası ben vurabileceğini zannetmiyorum bu silahla ama olsun.
Hakkını vermem lazım, anladın mı? Görürüz, görürüz.
Sağlık olsun. Şimdi şunları verdik. Bunların hepsi Factory New. Gelirse Factory New istiyoruz. Dolayısıyla bütün silahlarımızı Factory New seçtik. Şimdi bir dakika. Önce şurayı karalıyoruz tabii ki. İşin heyecanı orada.
Hadi sen imzala bunu.
Bir dakikadır. Hadi oğlum benim. Hadi oğlum. Şimdi imzamızı atıyoruz. Beta. Bu imza çok önemli.
Beta küçüktür teta yapsaydın ya.
Büyüktür.
Allah aşkına.
Teta tabii ki. Bunu,
Ya neyin ne olduğunu izleyici bilmiyor ama.
bunu yorumlarda görmek istiyorum.
Gö- göreceğiz. Az sonra göreceğiz.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tıkla. Tıkla. Bir Icarus ver.
Basıyorum.
Icarus ver canım benim. Icarus ver.
Bastım.
Karaladın. Üstümü karaladın.
<laughs> Bastım.
Üstümü karaladın.
Yanlış şey yapmışsın. Yanlış yazmışsın.
Çok büyük terbiyesizlik açıkçası.
Ters tarafa yazmışsın.
Hadi oğlum. Icarus Fell. Bir kere tutturalım şu Icarus Fell'i ya.
Ben görüyorum orada.
Binlerce Icarus Fell aldılar. Trend Trix geldi.
Dırırı.
De, de, de. Copyright'a girmesin arkadaşlar müzik.
Bir şey söyleyeceğim. Bu mu yani ya? Bunca heyecan, bunca emek bu mu?
Bir şey söyleyeyim mi? Icarus Fell gelseydi neredeyse değeri iki katına çıkıyordu.
Allah aşkına.
Şu anda seksende birine indik.
Allah aşkına bu ne?
Evet, bravo. Bir şey söyleyeceğim. Bu e, her videoda onu yapıyorum. Bu videoda da yapmak istiyorum açıkçası. E, iki trade up, üç trade up deyip sekiz trade up yapıyorum. Gamma üç trade up'ı da yapalım mı bir tane?
Yürü be, yapalım.
Üst kaliteye geçelim. Dur.
Yapalım.
Koleksiyon. Koleksiyon.
Zaten pe- pek bir şey gelmedi. Gerçi A K geldi.
A K, A K güzel ya. A K güzel. Bu hangi koleksiyon bu arada? Bu o bizim koleksiyon değil. Şunları da koyacağız. Gamma birden istiyoruz. Gamma birden. Hadi oğlum Enes.
Hadi inşallah.
Gelebilir. Gelebilir. Çünkü bir, iki, üç, altı tane koyduk. yedi tane koyduk. yüzde yetmiş şansımız var. Yeni kasa. Glock Weasel. Yeni kasa.
Nice.
Hakikaten güzelmiş yani. Skin'e bakar mısın?
Nice. Ben skin'i beğendim.
E, gayet eğlenceli olmuş.
Nice.
Kunduz var ya. Kunduzlu bir de evet.
Çok tatlı ya bu. Bayağı tatlı.
Bu arada bu yeni kasanın skinleri tam sana göre. Yani bildiğin kadınlar için yapmışlar.
Gerçekten mi?
Çünkü evet, Medcezir izleyen erkek e, A K'si de var.
A K'si çok güzel, onu gördüm.
E, bildiğiniz gibi böyle çiçekli, böcekli, kırmızılı, pembeli.
Ya Allah aşkına çok güzel A K.
Bir tane güzel skin aldık. Fen-, fena değil. Yani üçte iki, dörtte iki yaptık diyebiliriz. E, bu A K'de gayet güzelmiş.
Failledik demeye dilim varmadı daha üçte üç, üçte iki.
İnşallah, inşallah bir sürü headshot alırsın bunu. Seni
Ona şüphe yok. Ona şüphe yok.
ona şüphe yok tabii. Skinsiz olsa bile alıyorum diyorsun.
Sana verelim, belki skin kendi kendine vurur.
İnşallah, inşallah Michael.
Allah sana kesilmez.
Ben Dragon Lore aldım. İşe yaramıyor arkadaşlar. Dragon Lore'u eğer vurmak için alıyorsanız almayın. E, bütün maçlar sıfır kill ile bitiriyorum.
İşe yaramıyor.
Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar.
Videoyu beğenmeyi ya da yorumlara beni daha çok sevdiğinizi yazmayı unutmayın.
Kanala buradaki linki kullanarak abone olabilirsiniz.
Ya da aşağıdaki harika yayıncıların diğer videolarına bakabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.